Diğer soru hocam, rüya ile amel edilir mi?
Rüya ile amel edilir mi? Edilir de edilmez de. Ne de edilmez rüya ile amel? Şeriatı değiştiremez rüya. Şeriatı değiştiremez. Şeriatte neyse o. Yani bir günde şeriat diyorsa bu haramdır. Rüyada gördüm evet haramdır ama senin için bu durumda halaldır diyemez bunu. Yüz rüya görsen o şeytandandır. Anlatabildim mi? Rüya şeriat değişilmez, karar vermez, bir şey yapmaz. Bunlar caiz değil. Ki bazı fırkalara bu konuda işlemiş bu. Rüya ile amel ediyorlar. Bu da Allah korusun insanı çifre kadar götürür. Çünkü halalı haram, haramı halal kılabilir. Nerede rüyayla amel edilir? İki seçim hakkı var. İçtihadi meseledir. Bir kızdan evleneyim mi evlenmeyeyim? Bu ticarete gireyim mi girmeyeyim? İkisi de uygundur. Bir karar alamıyorsun. Rüya amel edilir. Bir de rüya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki müminin rüyası kıyamet yaklaştıkça sadakatli olur. Hatta rüya diyor nübüvveti 46 yere bölsek biri rüyadır. Salih bir rüya. Salih bir rüya mümin görer, o da müjdedir onun için. Salih rüya hiçbir zaman sana demez bunu böyle yap, halal haram yap demez. Salih rüya sana yol gösterici olur. Hakka yol gösterici olur. Ki alim çıktı her birisi bir kafadan konuşur. Ben hangisini doğrudur, hangisini şeydir, şaştım. Elimde bu kadar ilmim var. Ortada kaldım. Rüya, salih rüya diye sana Abdullah'ı tut yoksa Abdurrahman'ı tut. Orada sana gelir rüya senin ufkunu açar. Bu Allah'tan bir nedir? Vericidir. Evet.